Evet.
Evet, ben e, cinlerimizin isimlerini saymaya devam edeyim. En pahalısı Ammar. Bu yüz lira arkadaşlar.
Evet, filmi bile çıktı. As Seen on T V.
Evet.
As Seen on T V arkadaşlar. Bu çok ünlü cinlerden yani. Bu filmi bile var bunun.
Evet.
Başka?
O yüzden yüz lira.
O yüzden o yüksek.
E, Amir var mesela. E, böyle düşüyor işte rakamlar. Gulyabani var arkadaşlar.
Gulyabani bir cin kavmi mi?
Cin kavmi.
Evet, gul aslında.
Gul. Evet.
Hı hı.
Değil mi hocam?
Gul. Hmm, Gul.
Açıklayabilirsiniz.
Aslında e, gul ama gul yabani diye bizim Türk töresinde kullanılan bir tabir. E, öyle bir e, cin e, kavmi var. E, tehlikeli bir cin türüdür. Genelde insanları korkutur. Saldırganlık özellikleri de var. E, ve boyut olarak da bir apartman büyüklüğünde olabiliyorlar. E, bir insan boyutunda sakalları var. Çok büyük kaşları var. Homurtu ve korkunç derecede korkunç.
Norveçlilerdeki trolle aynı bu galiba.
Troll de aynı gibi bir şey. Aynen, aynen. Troll de bir cin türü. Aynen.
Hocam yerle gök arasında olan cinler varmış. Boyu o şekilde olan cinler varmış.
Ha, onlar onların insanlara gözükmesi için bazı meleklerin onayına ihtiyacı var. Yani dinin ilahı onların gözükmesine izin vermiyor. Hatta o cin türlerinin e, meleklerle mücadele ettiği söylenir. İnsanları ciddiye almıyorlar. Bu yüzden insanların dünyasına çok duhul etmiyorlar.
O zaman devam ediyorum.
Edelim.
Azazil var.
Onun da filmi vardı galiba, Azazil.
Hmm, evet.
Evet, evet. Evet. Semum var.
Evet.
Gomeda diye bir şey yok değil mi?
Gomeda şey de var yine bildiğim kadarıyla o, o Uzak Doğu ülkelerinin bir şeyi, inandığı bir cin türü diye biliyorum.
Semum ne?
Semum aslında Kur'an'ı bir kavram, e, cinin, e, şeytanların yaratıldığı alevsiz ateş anlamına gelir.
Semum da onun.
Aynı zamanda bir cin kabilesi adıdır. Bu genelde küçüktür bunlar, e, dumansı şeklindedir. İnsanın vücudu e, alevsiz ateş, dumansız ateş, dumansız olarak da ha, dumansız ateş
Dumansız ateş mi, alevsiz ateş mi? Ale alevsiz ateş ne demek ya? Ha, dumansız ateş.
Ateşim var, külüm yok gibi bir şey değil mi hocam?
diye gibi.
Hmm.
Ha, yani niteliği eskiden tam olarak bilinmiyordu. Bu şekilde alimler tanımlamışlar. İnsan dünyasında
İşte lazer, lazer de burada e, müjdelenmiş arkadaşlar.
tabii, tabii
Lazeri burada müjdelenmiş. Alevsiz ateş diyerek lazeri aslında müjdelemişler.
müjdelemiş oluyor.
Milattan önce beş.
Tabii.
Caner Taslaman göreve.
Evet, bekliyoruz hocayı.
Evet, la, bunu, bunu niye göremedin ki sen? Lazeri müjdelemişler alevsiz ateş diyerek. Yani her plazmayı müjdelemiş olabilirler.
Evet.
Can sormuş. Hocam bana cin padişahı Mürre girdi. Ne yapacağım yardım? Mürre diye bir şey var mı?
Oo, evet, o çok kötü olmuş.
O öyle yirmi lirayla kurtulmaz mı bence?
Ee, yani yani sana özel.
Yani biz yaparız bir şeyler de.
Yani baya baya
Sen öz, senle özel kanı, konuşalım.
özel konuşalım seninle, evet.
Evet. Var mıydı başka isim?
Evet, devam ediyoruz. Ehli can var mesela. Ehli can.
He. E, Can.
Evet.
Hocam Can diye cin ismi mi olur ya?
Can, Kur'an'da Rahman suresinde de cinlerin Adem'i yani atası olarak bilinir. Bildiğimiz can, e, nefis anlamına da gelir. Bildiğimiz canı gitti, canı çıktı deriz ya.
Bayağı cin kavminin adı Can yani.
Can, he, cinlerin atası anlamındadır. Aynı zamanda bu isimde bir e, cin kavminden de bahsedilir. Hatta bazı alimler şey derler. E, böyle bir kavim, iki tane bu isimde kavim var. Bir tanesi şeydedir, cennettedir.
Hocam çok fazla cin muhabbeti yapıyoruz da gelmesinler şimdi.
E, evet, ben şimdi ge- e,
Eyvah.
Aa,
gördün mü? Ama hissetmiştim, ben uyardım ya sizi.
Eyvah eyvah.
Ben şimdi bunları def edeceğim.
Geliyorlar.
elektrikler de gider şimdi.
Hocam bir kovalım şunu ya.
Def edecek tabii. Şu an aynı zamanda içimdeki diğer gider.
Fusroda. Yok gitmiyor.
Gider şimdi, ben ona öyle bir dua okurum. Hele bir gitmesin. Onu yakarım.
Hocam gelince size titreme geliyordu. Ne oldu? Bağışıklık mı kazandınız?
Ben şimdi bu, bu, bu gelenler çok fazla şey değil. Kötü olanlar değil.
Bu, bu infrared dalgasından olduğu için biz hissetmedik.
Yani yakın yakınlarda geçmiştir.
Bu kızıl ötesi. Bu kızıl ötesi olduğu için hissetmedik bunu.
Tabii. Bir de yakından geçtiğinde ister istemez e, bu da sinyal veriyor.
Evet.
Kötü olduğunda yani kesinlikle buraya girmesine izin vermem.
Uy- uyarı gibi bir şey herhalde bu ha?
Tabii. Yani benim olduğum yere cin gelebilir mi?
Ha gitti galiba, gitti.
Gitti ya. Bak korktu.
Geçti. Gitti geçti gitti tamam.
Oh.
Evet.
Tony Soprano sormuş. Hocam yirmi liralık karışık çıkarma yapar mısınız?
Yaparız tabii.
Ya yirmi liraya ama yani tırt karışık o.
Ama
Lüks karışık olmaz.
Evet, lüks karışık için daha fazla.
Yani çerezciye gitsen yirmi liraya adam sana hiçbir karışık yapmaz.
yani
Leblebiyle şeyi, kabak çekirdeğini bir de çiğdemi koyar o kadar.
o kadar. O da şu kadarcık bir şey.
Yani cumartesi cini falan çıkmaz mesela.
Ben biz sana cumartesicinin çıkartamayız ama salı ertesicini çıkartırız.
Yok.
Salı ertesicinin diye bir şey varsa onu çıkartırız.
Evet.
Evet, ehli kalp var mesela.
Çünkü neden? Bizim kullandığımız malzeme zaten. Yani bizim kullandığımız malzeme zaten ondan daha fazla.
Hmm. Evet. Yani
Me
Kurtarmıyor.
kurtarmaz yani.
Evet, kurtarmıyor.
kurtarmaz. Meli sormuş Super Chat'ten. Hocam bana mihrez girdi, ne yapacağız?
E, Mihrez, mahrez, e, bu, bu, bunlar çok tehlikeli cinler dostlar. Bunlara nasıl musallat e, olunuyor? Nasıl oldunuz? E, bunu da bilmem gerekiyor. Yani Melih, siz nerede geçiyorsunuz?
Evet arkadaşlar siz yani siz hayırdır. Siz hayırdır.
Banyodayken mi geliyordu hocam?
Evet, yani bu bunlar çok,
Nerede geliyordu?
Yani mihrezi kendine sokmak kolay iş değil.
evet. Yani şimdi yani bir şey söylemek istiyorum.
Ne yaptınız da mihrez girdi? O zührevi cin. O zührevi cin nereden girdi size o mihrez?
Evet.
Önce onu anlatın bize yani.
Yani inşallah çıplak yatmıyoruzdur dostlar. Gücenmece yok. Yani tamamen ortamı yani
Sen pencere açık. Ondan sonra üstünde de bir şey yok. Yat ondan sonra arka taraf arka tarafın böyle pencereye doğru.
cinlere azdır.
Ondan sonra mihrez niye girdi bana?
Tehlikeli.
E, doktor da azarlar ya böyle. Bizim de böyle azarlamamız lazım.
Yani tabii tabii. Kızmıyorsunuz. Kızmayın.
Kızmak yok arkadaşlar.
Tabii.
Şimdi hocaya şey yok.
Yok.
Ayıp yok. Hocaya ayıp yoktur.
Tabii. Yani bunları söylemek zorundayız. Yani diyelim ki e, kötü bir hastalığa maruz kaldı bir yakınımız. Yani doktor bunu söylemek zorunda. E, onun gibi görün beni. Bu yüzden ara ara kızsam da, kızıyormuş gibi yapsam da e, gücenmeyin. Kalbiniz kırılmasın. Sizi sevdiğimiz için, sizi düşündüğüm için, düşündüğümüz için bunları söylüyoruz.
E, yani e, cinleri de çok fazla suçlamamak lazım. O zavallıların da girer.
Yani cindir bu. Açıklık gördü mü giriyor sonuçta arkadaşlar.
Sen çağırırsan o da gelecek, girecek.
Tabii.
Ne yapacak yani?
Tabii aynen yani davet
Sen açar açarsan öyle açıp açıp da gezersen
yani
Aynen öyle yani.
cin de girecek sana.
yani self servis gibi oluyor.
Gecenin bir vakti.
Yani olur mu?
Sen gece o saatte o şekilde gezersen
Ne yapsın zavallıcak?
Kaçınılmaz son yani.
Tabii.
ha biraz da suçu kendinde ara.
Evet.
Aynen.
Alerak sormuş Super Chat'ten. Hocam sülale Alevi, Alevi cin girdi çıkarın lütfe.
Ee, hadi bakalım.
Ciddi ciddi Alevi cin diye bir şey var mı hocam?
Öyle şeyler var. İnananlar var.
Yani sadece Alevilere özel cin var mı?
Yani sadece Alevilere özel. Aynen. Ama şimdi cin denilince bir e, izah etmem gerekecek. Bütün cinler e, kötüdür diyemiyoruz. İyi olan cinler de var. Çok iyi olan cinler de var. Ama alimlerin şöyle bir izahatı var. İyi de olsa cinlerin suretlerinin çok çirkin olduğu iddia ediliyor. En iyisinin, daha doğrusu en güzelinin, en yakışıklısının keçiye benzediği şeklinde şeyler var, yorumlar var. Bu sebepten her gördüğünüz çirkin suretteki varlıklar sizi korkutmasın. Ee, yani iyi olabilir. Ee, çünkü çok değişik türde insan ırkı nasıl ki çok çok farklıdır. E, cinler de öyledir. Cinlerdeki ırktan ziyade çok çok farklı şeyler, varlık türleri. İyileri de var, kötüleri de var. Uzak durun, çok fazla yalnız kalmayın, aşırı korkmayın. İnanıyorsanız dua edin. Bence inanmıyorsanız da dua edin. Bu sebepten de huzursuz olursanız, özellikle rüyalarınızda garip varlıklar görürseniz anında bana ulaşın. Anında.
Biri şey demiş, cumartesi geçti abi cinler uyumuştur. Evet, cumartesi cinleri şu an inaktif arkadaşlar.
Evet.
altı dakikadır gitti cumartesi cinleri.
Evet.
Maymunlar meymunlar gitti yani.
Evet.
Birisi yatıyorum hocam demiş. Ya, ama düzgün yat.
Kesinlikle.
Düzgün yat. Sonra sıkıntı olmasın. Evet, Sercan İkinci yirmi Kanada doları yollamış. İşte aradığım enayi şey e, vatandaş burada. Şimdi sana çok gerçek gerçekten bir cin şey yapacağız. Ha pardon, soru sormuş, özür dilerim. Soru soru. Ben cin, cin çıkarmak için yolladın sandım, pardon. Hocam Kanada'ya gelirken yanımda getirdiğim eti kavmine bağlı cin arkadaş gümrükten içeri alınmadı. Sizce hangi duayla deport etmişlerdir? Kanada Kanada'ya usulü ile nasıl cin sokabiliriz?
Ha,
Biz sokalım hemen.
Şimdi az önce söyledik zaten, yanlışlıkla bile giriyor.
tamam.
Evet.
Tabii. Şimdi şeyi belki
Ya illa her şeyi devletten beklemeyin. Siz anladınız nasıl olduğunu o işin.
hmm, acaba arkadaş e, muhtemelen acaba değil şunu biliyor olmalı. E, eskiden şeylerin ülkeler arası yolculuk yapan cinlerden bahsedilirdi. Diğer e, hangi e, ülkenin bilim insanı, daha doğrusu şamanı e, veya peygamberi diyebileceğimiz kişiler e, kendi topraklarına başka topraklardan gelen cinleri sokmazlardı sınır bölgelerde. Bunun için özel bir e, dua e, şeyi duvarı oluştururlardı. E, demek ki hala devam ediyor. Ülkeler bunu kabul etmese de liderler.
E, demek ki ülkeden ülkeye cinlerin geçişine pek izin verilmiyor. Ama cinler onun yolunu da bulmuşlar. E, aynaları kullanıyorlar dostlar. Aynalar üzerinden cinler çok rahat bir şekilde e, şey yapabiliyorlar. Giriş yapabiliyor.
Portal gibi mi kullanıyorlar hocam?
Portal gibi kullanabiliyorlar. Ruhları kullanıyorlar.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Ben cin olsam fiber optikten her yere giderim yani. Şu fiber optik internet üzerinden her yere giderim.
Değil mi? Aynen. Tabii. Suyu da kullanıyorlar. Dünyanın e, yani büyük oranda su olduğunu biliyoruz. Bir de insan ruhunu kullandıklarına dair bilgiler var. Nasıl oluyor? İnsan ruhunun iç kısımlarına girebilirse eğer cin, kesinlikle o insanda e, cin olduğunu tespit edemiyoruz. Ben bile tespit edemiyorum. Düşünün, ben bile tespit edemiyorum. E, Ben edemiyorsam kimse edemez malum.
Bu uzmanlıkla bile değil mi?
Evet.
Yani tabii hiç edemez.
Hele hele o uzman olmayanlar hiç edemez.
Mümkün değil. Yani hiç edemez.
Arkadaşlar bir bakın, cin çıkaracaksanız cincin mutlaka sertifikasına falan bakmanız lazım.
Evet.
Evet, bu çok önemli.
Sahte cin, sahte cincilere şey yapmayın arkadaşlar. İtimat etmeyin.
İtibar etme.
Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle itibar etmeyin. Evet.
Şimdi arkadaş şuradan Super Chat'ten demiş ki hocam bana ve aileme oy baba oy baba cinin tayfesi musallat oldu. Medet ya hocam, bahçede gezerken sürekli beni darlıyor ve artık dayanamıyorum demiş.
Ha,
Sana da genel bir cin çıkarma yapabiliriz istiyorsan.
yapabilir. Ama şu o, şeyi de e, bilgiyi de aktarayım. Bu oy baba oy baba cinleri aslında şakacı cinler. Yani aşırı zarar vermezler. Yani öldürmezler. İnsan eti yemezler. İnsan kanı içmezler. İnsan içerisine girerek vücudu çürütmezler. Kokutmazlar. Sadece insanları biraz korkutarak yaramaz bir çocuk gibi.
Yaramaz bir çocuk gibi.
E, hani e, şeyde hayalette bir çizgi film vardı. Hayal, Casper.
Casper mı?
Ha, Casper'daki o yaramaz kardeşlerim oluyordu.
Evet evet.
İnsanları korkutuyor, eğleniyorlar ya.
Evet.
Evet.
O tarz cinlerdir. Yani niyetleri insanlara fiziksel zarar, zarar vermek değil. Bu sebepten e, eğer o cinse tabii, o cin tayfasıysa korkma diyeceğim ama gece gece korkuturlar.
Tabii.
Mesela gece yatarken karanlıkta birdenbire yanında belirerek ağzını gözünü çirkin bir surette sana bakarlar. Sen birden uyandığında tabii ki korkarsın. İnsan olsa bile korkarsın. Bu tarz şakalar olur ya da seni havaya kaldırır geri bırakır.
Tabii ki.
Ondan sonra seni hoplatır.
Asker gibi hoplatırlar değil mi hocam? Asker uğurlaması, asker uğurlaması gibi hoplatırlar.
Çok kötü şeyler yaparlar.
Hocam yatağın altından çıkan hangisiydi?
Çok kötü şeyler yaparlar.
Yatağın altından çıkanlar genelde ya da yatağın üstüne çıkanlar e, albastı deriz ya. Genelde e, hamile ha, hamile kadınlara musallat olur.
Albastı cinleri.
Genelde kadınlara musallat olurlar. Onlar genelde hamile kadınların e, ya da yeni doğum yapmış olan kadınların üstüne e, bazen de vajina bölgesine affedersiniz oturarak e, kadına eziyet ederler.
Peki albastı cini ama bunların cinsi, cinsiyeti yok değil mi?
Korkuturlar. E, çoğunun yok. E, şeytanlaşmış ise çift cinsiyetli yani hermafrodit ama cin tayfasından ise şeydir.
Hı hı.
E, kadın olanı ayrıdır, dişi olanı, erkek olanı ayrıdır.
Hı hı.
Bedenleri ayrıdır.
İbrahim Alp Super Chat'ten yazmış. Az çok demeyelim çıkaralım hocam. Kastamonu diyarından selamlar. Sana da selamlar.
Selamlar. Çıkaralım aynen. Az çok demeden çıkaracağız dostlar. Şimdi şey cumartesi e, cinlerini, ne meymundu değil mi?
Evet.
Meymun cinlerini e, tamamen e, kovmak için e, kapanış e, ritüeli gerçekleştireceğiz. Ama şimdi öyle mi?
Birkaç tane kalmıştı. İsterseniz
Buyur.
Oğuz K L
onları.
Ha.
C sormuş. Oğuz K L C Super Chat'ten sormuş. Hocam gece ormanda gezerken davul sesi duydum. İki, iki tane adam geldi. Düğün var dediler. Beni de çağırdılar. Gittim. Ayakları tersti. Cin düğünü müydü acaba?
Oo.
Ha.
Oo, çok fena.
Bu çok nadir, e, nadir değil. Bu çok yaşanılan bir şey. E, benim de halamın başına gelmiş benzer şeyler. E, korkutmayayım sizi diyeceğim ama bunları konuşmak zorundayız.
Hocam ben şu olayı hiç anlamıyorum. Ayakları ters derken şöyle geriye bakıyor anlamında mı yoksa sol sağ sağ sol anlamında mı ters?
Aynen. Hayır. Yok, geriye bakıyor.
Geri.
Yani parmaklar arkada.
Oo.
Topuk ön kısımda.
Kıbleye bakmıyor yani.
Ha, aynen o şekilde. Eğer e, o şekilde bir şey görürseniz, cin görürseniz kesinlikle e, uzak durun. O davul sesi ve homurtu sesleri ormanlık bölgede ve mezarlıklarda çokça duyulur. Hatta bizim memlekette e, Cinli Dere denilen bir dere var. E, Koca Dere deriz. Orada yaşanıldığı, e, yaşanılmış bir gelin hadisesi var. Hadiseyi anlatayım ben kısaca Efe. Ondan sonra diğer arkadaşların sorunlarına bakalım.
Tabii.
Ee, size bir fikir versin diye anlatıyorum bunu dostlar. Ee, şimdi adamın teki yıllar öncesinde e, şey üzerinde, at üzerinde e, Cinli Dere'ye geçmiş bir yokuş var dostlar. O yokuştan çıkarken bakmış ki bir güzel bir gelin. Ee, hem sevinmiş, demiş ki bedavadan bir gelin bulduk ama bu gelinin burada ne işi var?
Bedava gelin bulduk.
Evet, seviniyor.
<laughs>
E, güzelce de bir gelin. Ondan sonra gelin tabii hafiften ağlıyor. Başını kaldırmıyor. Adam attan iniyor. E, ne oldu falan e, diyerek geline yaklaşmak istiyor ama eliyle temas etmek istemiyor. E, gelin kalkmış, e, ata doğru gelmiş. E, ondan sonra e, ata biniyor. Seni diyor e, götüreyim gideceğin yere. E, kadın hafiften böyle erkek ve kadın e, karışımı bir ses çıkartarak e, işte ben evlenmek istemiyorum onunla. Sen benimle evlen deyince olur diyor. Adam da zaten dünden razı. Ata biniyor. Biraz hareket edince at gitmez oluyor. Sonra adam arkasını bir dönüyor ki korkunç bir suret ve gelinin ayakları toprağın içinde. Bu şekilde bir durum yaşıyor.
Oo.
Adam attan e, ineyim derken tabii boynu kırılıyor, ölüyor. Şimdi bu tarz cinler var. Arkadaşım bahsettiği cin türlerindendir. O sesi duyduğunuzda, o kokuyu hissettiğinizde kesinlikle o tarafa doğru gitmeyin.
Arkadaşlar ormanda bedava gelin bulursanız atınızı atmayın zaten.
Dua okuyun. Kesinlikle. Yani istediği kadar güzel olsun, istediği kadar affedersiniz seksi olsun.
Hiçbir şey bedava değildir. Hiçbir şey bedava değildir.
Değildir tabii. Çok kötü bedel ödersiniz. Aman ha, özellikle erkekler. Aman ha diyorum. İstediği kadar güzel ve seksi olsun, uzak durun. Kesinlikle.
Ormanda gelin görürseniz atınızı atmayın arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın belki hayat kurtarır.
Anında. Evet. Tabii.
Bu, bu belki hayatınızı kurtaracak.
Tabii. Tehlikeli. Ona göre bak hikayesi, hikaye derken gerçek bir olayı da anlattım size.
Evet.
Dikkat edin.
Evet. Bir iki.
Weak Light isimli yaşayıcımız sormuş.
Hı.
Hocam eliniz değmişken benimkini de bir çıkarsanız. Bu da Super Chat'ten sormuş. Tamam. Ge- genel olarak mı çıkartalım? Başka hiç saymadığın kavim var mı?
Hı.
Evet var.
Heh.
O kavimlerden bir tane çıkartalım o zaman.
Şimdi ehli kelp var, iblis var, mey
Ehli kelp köpek mi?
Kelp köpek demek, ehli kelp e, köpek e, ehli demek. E, var mı başka? Onun ben izahını yapmam lazım.
var, meymun var, el ebiyaz var, el ervah var.
Ha, birkaç tane daha oku lütfen. Tamam. Ha. Ha. Şimdi e, bu kadar.
Bu kadar cinlerimiz.
Tabii çok çok fazla.
Paket olarak bu şekilde.
Tehlikeli olanlar da var.
Şimdi bu kadar ama yakında yeni D L C'ler gelecek arkadaşlar.
Evet.
Yeni patchler gelecek.
Gelir.
Merak etmeyin.
Gelir. E, çok çok fazla dostlar. E, sadece bunlardan ibaret değil. Bazı cinlerin e, kavimlerinin isimleri kavimden kavme değişebiliyor. Mesela Kelp kavmi e, aynı zamanda bir insan kavmidir. Çok fazla işte keçi ve koyun e, besliyor bunlar asırlar öncesinde Arap diyarında. Bu yüzden de bunların çok fazla köpekleri olduğu için köpek kavmi olarak bilinir. Ama e, Arapların normal Medine'de yaşayan, da şehirde yaşayan Arapların ise şöyle bir inancı var. O kavmi insan olarak görmüyorlar. Onları köpek şeklinde gece bunların köpeğe dönüştüğünü ve e, sabah olduğunda da hava ışıldadığında tekrar insana dönüşen bir nevi köpek e, şeklinde cinler tayfası olduğuna inanıyorlar. Bu yüzden de Kelp kavmi denildiğini söylüyor alimler. Bu sebepten bu kavim bizim ülkede görünüyor mu? Zaman zaman bizim ülkeye de geliyorlar. Ama genelde Arap diyarının cinleridir. Bunlar da musallat olabilir. Dikkat etmek lazım. Evet.
Dikkatli olmak lazım arkadaşlar.
Kesinlikle.
Silas yollamış gene. Tamam, senin cin, bu şeytan sticker'ı yollamış.
Hmm.